İyi pazarlar olsun herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz iyi mi? Neler yapıyorsunuz? Evet. Merhabalar. Aa, var tabii ki. Hürrem seti alanlara altın hediyelerimiz devam ediyor. Hürrem Afro seti alanlara Beyza'yı moderatör olarak ekleyeyim. Sapıklar için. Keyfiniz iyi mi bu ara? Nasıl bakayım? Biraz negatiflik yaşayanlar olmuştu bu hafta. Esay nokta com nokta tr'den com nokta tr'den ürünleri alabilirsiniz. Bak, almayanlar varsa bu Hürrem Afro geceyi mutlaka kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok etkili. Gece boyunca çakralarınızı inanılmaz açıyor, cazibenizi yükseltiyor. Bir de gece boyunca negatiflikleri sizden götürüyor. Evet, şunu mutlaka alın. Altın kime var onu da söyleyeyim. Bana haber verin. Altınları Hürrem Afro, yani Yasemin yağı, Hürrem Afro yağı ve parfüm seti kullananlara. Parfümün ne etkisi var? Uzaktan bile etkili. Üzerinizde kalarak inanılmaz bir aura yükselterek, bağlılık oluşturarak karşı tarafın zihninde uzun süre kalıyorsunuz. Çok etkili bak bunu, bu seti ya da öteki gece için olanı olur. Ee, Yaseminli seti alanlara altın hediyesi var. Açıklayacağım. Bu gece olmasa da yarının açıklayacağım. Şu an alamaya devam edebilirsiniz bu üçlü setini. Ee, WhatsApp hattının numaraları var, yapabilirsiniz. Bugün ne konuşacağız arkadaşlar? Bugün partneriniz sizi aldatıyor mu? Nasıl anlarsınız? Bir bu. İkincisi ise aslında ilişkinizin bittiğini nasıl anlayacaksınız? Ve ayrıldınız, aldatıldınız. Karşı tarafı pişman etmek için neler yapmanız gerekiyor?
Evet, alın seti. Kayseri'ye selamlar. Aynı anda yağ ve parfümü kullanabilirsiniz. Kirpiklerim evet kendi kirpiğim. Kirpik serumu da kullanıyorum ben. Bak nasıl uzatıyor, görüyor musunuz? Acayip uzatıyor, bunu kullanın. Aynı renk mi giymişiz bugün? Yarın açıklayacağım Eylül. Şimdi önce bir ilişkinizin bittiğini nasıl anlarsınız? Ve eski partneri nasıl pişman edeceksiniz? Şimdi tükenmiş sevginin belirtileri. Başlıyoruz. Bir erkeğin sizi gerçekten sevmediğini ve ilişkide sevginizin azaldığını nasıl anlarsınız? Aa, nereden gördün Elif? Çay içtiğimi? Evet, çay içiyorum. Evet, bak içine de mutlaka tarçın atarım çayı. Göstereyim. Tarçın çok faydalı biliyorsunuz vücuda. Kadınlar özellikle tarçın kullanmalı. Vallahi Elif bravo. Çay içiyorum. Hmm. Bak K'dem. Siyah da çok güzel parfüm. Beyaz da çok güzel parfüm. Siyahlar esmerler için diyorum. Beyaz beyaz tenler ama ikisi de çok güzel. Hı? Afiyet olsun kızlarım. Şimdi artık adam seni aldatmaya yakın ya da ilişkiniz bitmeye yakın, nereden anlarsınız? Çayımı içeyim valla. Ha, kaşık sesini duydunuz. Valla çok zekisiniz ha. Bravo. Tarçınlı çayı evet çok severim. Şimdi bu adam aldatmaya doğru gidiyor ya da ilişkiniz bitmeye yakın, nasıl anlayacaksınız? Bir, artık size karşı olan sevgisini göstermiyorsa, hayatındaki herhangi biriymişsin gibi davranıyorsa, sizi kırmaktan korkmuyorsa ve artık böyle sevgi sözcüklerini pek kullanmıyorsa, maddeleri not alın, kaçı var bana söyleyin. Sonra artık senin hoşlandığın, önem verdiğin şeyleri önemsemiyorsa. Üç, artık işinden, arkadaşlarından, hobilerinden başka hiçbir şey düşünemiyorsa. Arandaki iletişim artık durma noktasına geldiyse ve artık iletişiminiz çok kısıtlı ve konuşmaları hep karşınızdaki kısa kesiyorsa. Yani bakıyorsun karşındaki sıkılmış gibi hep konuşmaları kısa kesiyorsa. Sonra küçücük meselelerden daha gık diyorsun kavga çıkıyor. Guk diyorsun kavga çıkarıyor. Yani küçücük meselelerden seni kırmayı Ve kavga çıkartmayı hiç yani korkmuyorsa, kavga çıkartıyor ve seni hemen kırıyor. Mesela bundan hiç korkmuyorsa. Beş, bakayım kaçı var? Senin işindeki altı, senin işindeki, hayatındaki ya da ailenle ilgili sorunları hiç önemsemiyorsa. Altı bu. Yedi, size artık çok az vakit ayırıyorsa ve eskiden birlikte yaptığınız şeyleri yapmamaya başladıysa. Yedi bu. Sekiz, seninle elinde, seninle birlikteyken elinden telefonu düşürmüyorsa, sürekli çık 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 telefondaysa. Dokuz, geleceğe dair planlarında senin adın hiç geçmiyorsa, geleceğe dair plan yapıyor, Ayşe'nin adı yok. Yani senin hiç adın yoksa. Sonra onuncu, herhangi bir konuda ya da bir iş yapacakken ya da hayatında bir değişiklik yapacakken sizi sizden hiç fikir almıyorsa, fikrinizi sormuyorsa, size karşı oldukça kabalaştık, kabalaştıysa, bakın erkeklerde en önemli soğuma belirtisi. Size karşı küfürü arttırır, size karşı kabalaşır. on ikinci madde, hoşlanmadığın ne varsa yapmaktan çekinmiyorsa. Bu on iki maddenin kaçı var bakayım sizde? Adam gitmiş gitmiş. Bu on iki madde var mı? Bak erkek küfür ediyor, saygısızlaşıyor, senin hiç fikrini sormuyor. Sen ne istemiyorsan onu yapıyorsa, artık bu maddeler varsa adam gitmiş, aldatma, aldatıyor, aldatmaya yakın ya da ha aldattı ha aldatacak ama ne belli, sevgisi azalmış, sevgisi tükenmiş. İşte şimdi bir de üstüne seni aldatıyor mu nasıl anlayacaksın? Bunları yapıyor. Ne yapacağız bu durumda? Birazdan ne yapacağınızı söyleyeceğim. Bir kere birazdan aldattığını nasıl anlayacaksın? Onu da söyledikten sonra ne yapman gerekiyor? Hepsini anlatacağım. Ama bu süreçte altın kazanmak için üçlü seti alacaksınız. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Parfüm ve Hürrem Afro yağı sattığımı biliyorsunuz. Çünkü bu adamlar dengesizleşebilir, dikkatleri dağılabilir ve sizin eski değerinizi bilmeyebilir. Ama bu parfüm ve yağları kullandığınızda, kitapları da okuyup uyguladığınız zaman inanılmaz şekilde karşı taraf sizi unutmak istese, sizden gitmek istese bile gidemiyor. Bunların özelliği bu. Parfüm siyah ya da beyaz ya da Hürrem Afro, Yasemin yağı ve bu üçlü seti kullandığınızda adam gitti diyelim.
Sürekli aklına geliyorsunuz. Olumlu anılar. Şimdi bunların özelliği ne biliyor musun? Aklına sürekli olumlu anılar geliyor. Çünkü hem Hürrem Afro yağının içerisinde hem parfümlerin içerisinde bir feromon ve afrodizyak var. Bu seninle ilgili olumlu anıları feromonla beyne en yakın hafızaya e, ait bölgede bu adamın aklına hapsediyor. Adam gitsin, aldatsın, üstüne bir şey yapsın, yine saçını başını yolar sen diye. O yüzden bunların etkisi çok önemli. Tamam mı? Hürrem Afro'nun bilezik kazananlarını yarın da açıklayacağım. Bak bu üçlü seti hayatınızda kullanacaksınız ve bunu kullanıp geceyi almayanlar, bakın lütfen diyorum, bir deneyin, bana yazın. Şu gece var ya, bir mucize. Acayip bir cazibe yükselttiği gibi ilişkindeki ve sendeki tüm negatiflikleri atıyor. İnanılmaz e, çakra açıyor. Acayip. Esay'dan alacaksınız arkadaşlar. Esay nokta com nokta tr'den. Şimdi bana ne diyorsunuz bakayım, niye? Oo, ben ayrılalı yıllar oldu arkadaşlar. Üçlü seti esay nokta com nokta tr'den alıyorsunuz. Şimdi bir de bunu anlattık. Tükenmiş sevginin belirti. Bir de üstüne adam aldatıyor mu sizi? Aldat. Neden biliyor musun? İçindeki afrodizyak ve feromonlar çok pahalı arkadaşlar. Gerçek bir şey istiyorsanız içinde pahalı ham maddeler bunlar, inanılmaz. Mesela feromon çok pahalı bir şey gerçeği. Afrodizyaklar çok pahalı. O yüzden mesela alıyorsunuz, altı dokuz ay kullanabilirsiniz bunları. Çok uzun gidiyor. Şimdi on iki madde daha sayacağım. Bu da sevgin bitti. Üstüne bir de seni aldatıyorsa nasıl anlayacağım? Alışkanlıkları değiştiyse bir bu. İki, bakımına çok özen gösterdi. Cildine bakıyor, saçını değiştiriyor, yeni kıyafetler alıyor, kokular sıkıyor. Bak, aldatmanın ve bir insanın aura ve alışkanlıklarının değiştiğinin en büyük göstergesi bu, böyle parfüm sıkmaya başlar, bir şeyler yapmaya başlar. Çok kendine bakmaya başlar. Bunlar çok çok önemli. Üçüncüsü, eve geç gelmeye başladı, telefonunu açmamaya başladı. Bunlar da çok önemli. Bak, Hürrem Plus muhteşem muhteşem. Acayip bir şey, bakın kullanın göreceksiniz. İş yerinde fazla mesai yapmaya başladıysa, açıklanamayan harcamaları varsa, çok fazla para harcamaya başladıysa, gizli hesapları, gizli e-postaları, gizli sosyal medya hesapları varsa, Bakıyorsunuz daha önce alışık olmadığınız fanteziler istiyorsa sizde. Mesela cinsellikte farklı, ya bir de şöyle deneyelim, şöyle bir şeyler yapalım diyerekten acayip acayip cinsellikte farklılıklara başladıysa. Sonrasında mesela arabasında bir yerlerinde cinsel güç arttırıcı ya da prezervatifler buluyorsanız, telefonunun şifresini değiştiriyorsa, sonrasında bir anda spora gitmeye başladıysa, kaslarını çalıştırmak istiyorsa. Sapık mı var? Melis, sapığın adı ne? Şu sapığı bana söyleyin kimmiş? Ha şu abla sen. Kadir Tekdemir sapığın adı. Ayak sapığı. Ayak sapığı Kadir'i engelledim. Kadir Tekdemir adını verelim. Bir ayak sapığı çıktı. Evet, şimdi sonrasında spora gitmeye başla, e, spora gitmeye başladıysa, sonrasında bilinmeyen bir numaradan cevapsız çağrılar varsa, bir de erkekler artık ne yapıyor biliyor musunuz? Aramalarda ismini en, e, mesela değiştiriyor. Atıyorum postacı oluyor, bakkal amca oluyor, Mehmet oluyor. O Ayşeler, Fatmalar Mehmet olmaya başlıyor. Rüstem'e bak Beyza, bak, sapık var. Sonra telefonunu gizliyorsa, uçak moduna alıyorsa, akşam sesini kısıyorsa, aman bunlara dikkat arkadaşlar. Telefonunu gizliyor, akşam böyle sessize alıyor. Tuvalete tuvalete bile böyle telefonlarıyla gidiyorsa, telefonunda değişik değişik Ahmet amcalar görüyorsanız, yakınında çalıştığı özellikle karşı cinslerin mesajlarını siliyorsa, bak bir de ne yaparlar biliyor musunuz? Mesajları silerler. Ya bir bakıyorsun yanında çalışan sekreterle, yanında çalışan kadınla geçmiş mesajları yok. Niye yok? Bir adam yanında çalıştırdığı kadınların neden mesajını siler? Arkadaşlar. Aa, benim yanımda çalışıyor kadın. Aa, sekreter. Eğer o kadın bir size yazıyor diyelim ki, siz görüyorsunuz yani kocanıza yazıyor kadın. Sonra WhatsApp mesajlarının içine girdiniz, baktınız kadının hiç geçmişi yok. Aa, ilk defa yazışacak değil ya kadınla. Sonuçta birlikte çalışıyorlar. Nedir bu? Ha, önceden senin hoşlanmayacağın şeyler yazışmış bunlar. O yüzden Mesajlar kadar o mesajların silinmesi de çok önemli anlam taşıyor arkadaşlar. Bir insan normal arkadaşım dediği kişiyi veya iş arkadaşım dediğim kişinin geçmiş mesajlarını siliyorsa, bakın bu çok e, tehlikeli bir şey. Atıyorum eve gelmiş kadın normal mesaj atmış, tamam, iş arkadaşı. Ama bir bakıyorsun bir gün önceki yok, öbür günü yok, öbür günü yok. Bakın erkekler şunu akıl edemiyorlar arkadaşlar. Kadın bak bu konuda daha akıllı. Kadın bakar, kız arkadaşı yani eşinizin çalıştığı biri daha önceden pek de hoşunuza gitmeyen mesajlar yazdıysa o mesajları siler sadece. Erkek ise komple mesajları siler. O yüzden de bundan da anlayabiliyorsunuz. Eğer geçmiş mesajları biriyle komple siliyorsa, ilk kez mesaj gibi gözüküyorsa orada e, risk var. Kim yayından atıyor seni? Tabii normal arkadaşı olsa geçmiş mesajları silmez. Dikkat edin bunlara, tamam mı? Şimdi evet, ürünler çok hızlı tükeniyor. Esra nokta com nokta tr'den alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ayrıldınız diyelim. Ha, baktınız bunları gördünüz, bazen ayrılmak gerekir. Özellikle bu Hürrem Afro setini kullanıyorsanız kolaylıkla ayrılabilirsiniz. Neden kolaylıkla ayrılabilirsiniz? Çünkü sizi unutamaz. Ama yapmanız gereken davranışlar da çok önemli dedim size. Neler yapacaksınız? Bir, asla arkadaş kalmaya çalışmayacaksın. Küstün, ayrıldın, aldattığı mesajını gördün ya da adamın artık sevgisi tamamen tükenmişti. Ne yapacaksın? Birincisi, asla arkadaş kalmaya çalışmayacaksın. Ay diyecek sana adam ya biz arkadaş kalalım. Kabul etmeyeceksiniz. Çünkü seni kaybettiğini anlaması için tamamen yok olman gerekiyor. Bu çok önemli. Tamam mı? Arkadaş kalmıyorsunuz. İki, WhatsApp'tan sizi engellediyse WhatsApp'tan engelleyin. Sosyal medyadan engellemeyin. Tamam mı? Bu çok önemli. Ay canım benim. Bir dakika. Ziyafet Hanım söyleyin bakın Hürrem Afro kullanıp hayatı değişenler, inanılmaz gelişmeler yaşayanlar var. Lütfen bu Yasemin yağı ve parfüm setini mutlaka alıyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar, tamam mı? Yasemin yağı ve set. Unutamaz sizi diyorum adam. Heh. Sonrasında ayrıldıktan sonra hatırlatıcı her şeyi siliyorsun. Fotoğrafı mı var? Hmm, videoları mı var? Birlikte gittiğiniz yerler mi var? Sana aldığı hediyeler mi var? Onları bir kaldırıyorsun arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Bunları kaldırdın. Sonrasında Bir kere adama onu unuttuğunu inandıracaksın. Sanki onu unuttun, sen hayatına devam ediyorsun gibi yapacaksın. Bunlar çok önemli. Mesela seni aradı. Ararsa çok uzatmayacaksın. Ha, aradı diyelim ki açmayacaksın ya da çok uzatmayacaksın. Sosyal çevreni genişleteceksin. Arkadaşlarınla görüşeceksin. Böyle ağlayan, atarlı giderli sözler paylaşmayacaksın. Bunlar çok önemli. Sakın ama sakın alkol, madde kullanmak yok. Bak şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Mesela ayrılıklarda çok fazla alkol kullanan kişiler görüyorum. Alkol içtiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? İşte güya hani kaygılar azalıyor, kafan dağılıyor gibi hissediyorsun ama herkesin bilmediği bir şey var. Alkol içtiğinde ertesi gün çok daha kötü olursun. Neden? Alkol bir kere seni dehidrasyon yapıyor, susuz bırakıyor. Beyin hücrelerini oynuyor ve e, algılarını bozduğu için, bedenindeki o sağlıklı hali de yok ettiği için alkol ya da madde kullanımının ertesi eskisinden daha da berbat hissetmektir. O yüzden lütfen mutsuzluklarınızda, ayrılıklarınızda asla ama asla alkole sarılmıyorsunuz. Hem size hata yaptırır, hem doğru düşündürtmez, hem de ertesi gün çok daha mutsuz uyanmak garanti. Aynı şekilde madde kullanımında da öyle. Anlık iyi hissettiğinizi sanırsınız ama beyin hücrelerinizle oynadığı için normal mutlu olma yetinizi kaybedersiniz. Hani bir hocamız diyordu ya, ben alkol hiç sevmem. Acı zaten iğrenç. Yani öyle hiç gerçekten sevmiyorum. Çünkü bir tane bile içseniz erte beyin hücrelerinizin en az bin tanesini öldürüyor alkol. Aptal olmak isteyen, akılsız olan alkol madde içer. Akıllı olan insan bir kere bunu kendine yapmaz. Bir kere kimse için kendinizi bu kadar yok etmeye gerek yok arkadaşlar, tamam mı? Bir de bir kadınları o kadar yaşlandırıyor ki, o kadar yaşlandırıyor. Asla hanımlar, alkol, sigara bitiriyor sizleri. Asla kullanmayın. Tamam mı?